Merzifon altıncı Kitap Fuarı'ndayız ve yazarımız İlknur Işık ve Ayaz Dediler'le birlikteyiz. Öncelikle İlknur Hanım, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben kitap fuarına dördüncü kez katılıyorum. Eskişehir'den katılıyorum. Emekli öğretmen ve sağlıkçıyım aynı zamanda. E, kitaplarım dışında editörlük, blog yazarlığı ve köşe yazarlığı gibi görevlerim var. Bugün e, minik yazarım Ayaz'ı desteklemek için aranızdayım.
Peki hocam, kitaplarınızda özel bir bölümünüz var ve sizin gibi küçük yazarlar, Ayaz gibi küçük yazarlar oralara bir bölüm yazıyor ve kendisinin yazarlıkla buluşuyor. Bize biraz detay verebilirsiniz bu konu hakkında.
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle e, benim hedef grubum özellikle ilköğretimin birinci basamağındaki öğrenciler. Hep söylediğim bir slogan var. Çocuklar bizim dudak izlerimizi okumazlar, ayak izlerimizi takip ederler. Bu noktada bizlerin onlara örnek olması gerekiyor. Ben e, onların alanlarına girebilmek için böyle keyifli bir seri hazırladım. Serideki amacım gelecekteki sorunlarımızdan en önemlisi olan doğa ve çevre sorunlarına vurgu yapmaktı. E, aslında TÜİK verilerini esas aldım, Dünya Sağlık Örgütü verilerini ve Devlet Su İşleri verilerini esas alarak Türkiye'mizin bir haritasını çıkardım. Hava, su, ormanlar, erozyon ve bunun dışında denizlerimizin kirliliği, hayvan çeşitliliğimizin azalması gibi temalarım var. E, bu kitaplara çocuklarımızı dahil edebilmek için aslında bir maceraya, fantastik bir serüvene çevirdim. Ve her kitabın içinde farklı alanlar oluşturdum. Okuyucuların kitabın bu alanlarından bana sosyal medya, özellikle de Instagram üzerinden ulaşabiliyorlar. Görüşlerini, yorumlarını iletebiliyorlar. İlk yarışmam düzenlendiğinde ben heyecanla yarışmacılarımı bekliyordum ve Ayaz bu yarışmada birinci seçildi. Gelen dostların aslında bir arkadaşı daha var. Onun da okuluna giderek biz de bizzat tören düzenledik. Sonrasında ne yaptık derseniz, serinin beşinci kitabı olan Ata Tohumları'nda ben Ayaz'la uzun süre bu kitap üzerinde çalıştım ve kendisi biraz sonra bahsedecektir. Kitabın bir bölümünde Minnak Ayaz adında bir süper kahramana dönüşerek yer aldı.
Ayaz, seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
on yaşındayım.
Nereden katılıyorsun?
Gümüşhacıköy'den katılıyorum.
Aslen nerelisin?
Aslen Çanakkale'liyim.
Peki e, İlknur Hanım'ın kitaplarından ne yazdığında nasıl birinci oldun? Bu bölüm bize anlatabilir misin?
Şey, ilk başta ben ilk kitabı aldım. Bu kitapların ortak özelliği aslında şurada bir e, bölüm var. Sen olsaydın ne yapardın bölümü. Bunu ya araştırıyoruz e, ya da kendi fikrimizle buraya yazıyoruz. E, yarışmada en güzellerinden seçiliyor ve şey e, birinci olana kitapta yer veriliyor.
Peki sen ne anlattın o bölümde?
O bölümde ben şey e, Uçan bisikletlerle e, G D O'su tohumları e, şeylere, e, ta-, tarım yerlerine attık. Öyle bir fikir sundum. Çanakkale Bisiklet Platformu da e, şey çok yardım etti.
Pro- projene Çanakkale Bisiklet Formu mu yardım etti?
Evet.
Peki kitabın hakkında bize bilgi verebilir misin detaylı?
Şey,
Kitabında neler anlatılıyor mesela?
iki çeşit tohum var. Biri G D O'lu tohum, biri ata tohumu. G D O'lu tohumun zararlarını, ata tohumunun yararlarını anlatıyor. Bir de e, bilinçsiz tarımdan dolayı oluşan dev çukurlardan bahsediyor.
Peki bizim aracılığımızla kitap severlere buradan söylemek istediğin ya da kitabınla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Kitap severlere hayallerinden asla vazgeçmemelerini söylüyorum.
Peki Merzifon altıncı Kitap Fuarımızı nasıl buldun?
Çok iyi buldum. Çok güzel bir e, fuar. Bu böyle fuarların devam etmesini çok isterim.
Teşekkür ederiz.
E, kitap fuarını mükemmel bulduğumu söyleyebilirim. Dördüncü kez ve mutlulukla katılıyorum. E, burada biz geldiğimiz ilk günden itibaren kendimizi evimizde gibi ve özel hissettik. Bunda belediye başkanımızın fuara verdiği önemin çok önemli, e, farkındalık ve önemli olduğunu düşünüyorum. E, tüm yayın evleri objektif olarak katılabiliyorlar. Her okur kendine özel ve ilgi alanına özel bir kitaba burada kavuşabiliyor. Söyleşiler oldukça kaliteli ve ünlü konuklar da ağırlanmış durumda. Ee, okulların ilgisi çok fazla. Hem öğretmenlerimiz hem öğrenciler bizimle gün boyu buluşabiliyorlar. Velilerin çok bilinçli olması özellikle dikkatimi çekti. Ee, çocukların tercihlerine saygı gösteriyorlar. Tabii bunlar görünen yüzü ama arka planda büyük bir emeğin olduğunu da biz gün boyunca gözlemliyoruz. Sabahların erken saatlerinde temizlik hizmetleriyle başlayan ve gün boyu hummalı şekilde devam eden bir çalışma var. Ee, bu sabah bize yörenin özel yemeği olan keşkek ikramı dahi oldu ve çok mutlu olduk. Ben buradan öncelikle belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Dileğim bu fuarı diğer fuar düzenleyenlere de örnek teşkil etmesi ve her yıl daha da çok gelişerek, daha da çok yayıncı katılarak artması.
Hocam sizlere teşekkür ediyoruz. Ayaz sana da teşekkür ediyoruz. Ayrıca böyle genç yazarların ortaya çıkmasına vesile olduğunuz için ayrı bir teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Ayaz'la birlikte olmak çok mutluluk verici. Ben tüm minik okuyucularımı kitaplarımdaki yarışmalara katılmalarını, kendilerine ve hayallerine güvenip yola devam etmelerini tavsiye ediyorum. Çınaraltı standındayım. Pazar gününe kadar buradayız. Tüm Merzifon'a sevgiler, selamlar. Minik okuyucularımı da kucaklıyorum.
Teşekkürler hocam.